Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün arabadan son çıkan kazanır videosuyla karşınızdayız. Bu ekiple birlikte arkadaşlar neler yaşayacağız neler, ben de çok heyecanlıyım.
Ben kazanacağımı düşünüyorum. Yine iddialıyım. Yine kazanacağım ama ödüle göre oynarım. Ödül nedir?
Ödül 1000 TL.
Süper süper.
2000 olsun.
Hayır.
2000 olsun kazanırım.
Hayır.
2000 yap.
Nimetciğim sen kazanacak mısın?
Kazanman abi.
Bence evet de bakalım.
Kazandın mı hiç Nimet?
İkimiz kalmıştık, onu bilmiyorum.
Evet. Sen kazandın.
Evet. Sen kazandıydın.
Ben mi kazandım? Bir daha kazanacağım.
Benim tek diyeceğim bir şey var. Rakiplerim kolay. Yeneceğimi düşünüyorum.
Hep böyle diyorum, sonunda ağlıyorum.
O zaman anahtarı veriyorum.
Benim arabam.
Canım benim. Bugün bende araban.
Yeter ya.
5'e kadar sayıyorum benim. 3, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş. Burada cüce mi oturuyordu?
Aleykümselam baba.
Kim oturuyordu burada?
Ben şimdi ilk olarak sizi güzel bir yere götüreceğim.
Geriye çekmiş belli. Daha bismillah.
Lan ne yapıyorsun?
Lan.
Ne yapıyorsun?
Oo, psikoloji.
Hop kız kız.
Hayır. Anı koltuğu oldum derken.
Şimdi evet gidiyoruz.
Anne dur.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Vitesle oynadım. Anne ne yapıyorsun?
Döneceğim.
Nereye götürüyorsun bizi?
Sürpriz.
Nereye gidiyoruz anacığım?
Göreceksiniz.
Oy.
Anne pazar mı yapacağız?
Anne pazara niye geldik?
Pazara geldik.
Ana domates kasaları var, alak mı?
Aa, bana 2 kilo domates.
Bir tane alak mı? Göz hakkı diye bir şey var.
Hayır, iyi tamam, almak istiyorsan al ama elenirsin.
Sen beni yaklaştır, camdan alırım bir tane.
Ne oluyor oğlum?
Lan bebeler geliyor. Açalım.
Abla!
Efendim çocuk.
De.
Ben tuvaletimi yapmayı unuttum. Ben 3 saat önce de tuvaletim var dedim, yine
Dayını?
Salim tuvaletini
yapmayı unuttum.
Salim.
yapmadıysan elenebilirsin.
Salim abi.
Bir şey var mı? <laughs> Ya yine başladı. Kuzey bak.
Senin için.
<laughs> Ben yaptım ilk espriyi. Ha. Anne ne oldu? Ne yaptın?
Ben bir şey yapmıyorum.
Polis var. Lan. Trafik polisi geldi. Anne. <laughs> Oğlum polis geldi.
Gelsin.
Geç geç, kırmızı ışıkta geç.
Hı hı.
Polisin önünde kırmızı ışıkta geçtik lan. Dön anne, sola dön.
Vallahi ya.
Vallahi biz takip ediyor. Heh. Yemin ederim biz takip ediyor. <laughs> Allah.
Oğlum takip etsin, ehliyetiniz var ruhsat.
Anne önümüze geç. Bağırma lan, bağırma.
Bir sağ yapsana.
Bizi geçti bak.
Oh korktum.
Diyorum.
Ormana götürsene bizi.
Nimetciğim nasıl? Eğlenceli mi şu anda?
Ümmet çok eğleniyor. Yaşasın. <laughs> Hepinize ne aldım biliyor musunuz?
Ne?
Bubble tea aldım. Ama çok güzel tadı. Bir yerde durup içelim.
İçelim harbi.
Anne araba geliyor. Anne araba geliyor.
Önüne bak kardeşim ya.
Kardeşim dediğin teyze 70 yaşında. Yemin ederim 70 yaşındaydı kadın.
Süremiyor işte.
Anne Rıpaza yazsana.
Ne yapayım?
Rıpaza.
Rıpaza?
Ha. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Bakayım. Ben bunu istemiyorum ki ama.
Yapacak bir şey yok.
Ne oluyor yani?
<laughs>
Başka bir şeyimiz yok. Anne bizi
Herkes.
Taş makas.
Kırşehirliler Vakfı'nın önüne niye getirdin?
Ben ne kardeşim?
Kırşehirliler Vakfı'nın önüne gelmişiz.
Reklamdan geliyorum.
Arkadaşlar.
Kırşehirli kim vardı? Ozan vardı bir tane Ozan'ımız.
O kim?
Aşık Veysel yok.
Tadı bozuldu.
Neydi ya biliyor musunuz Kırşehirli?
Ozan mı?
Evet.
İrem Derici.
Hayır dur.
Ya. Sana ne?
Neşet Ertaş. En sevilen şarkıları.
Altıma mı işleteceksiniz ya?
Kendine göre almışsın.
Oğlum harbi çok.
Ben şu gongu çok merak ediyorum. Yemek ister misiniz?
Tükürdünüz mü lan içine?
Burada ne var? <laughs> Arkadaşlar Salim'in ifşasını açıklıyorum.
Ne var lan? Ne?
Salim'in ifşası. <laughs> Ayakkabının içine topuk giyiyor.
Sen taban mı koyuyorsun?
O babamın bu arada.
<laughs> Ay, yalan söyle.
Yemin ederim babamın.
Kuzey ne dedi?
Kuzey bu kimin?
Baban giymiyor ki.
5 metre kullanıyor.
Baban 1.80 86 boyunda.
Abartma lan.
Sen o dün ne dedi Kuzey?
Dur baba, dur dur. Telefonunu ver, arayacağım şimdi, kimin öğreneceğiz.
Hayır vermiyorum. Vermiyorum senin. Dün ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Nimetgil'in evine girdiğimde dedi, <laughs> dışarıya çıktığımda Nimetgil anlamadı ayağımda topuk olduğunu dedi.
Allah.
Ya Nimet.
Ama
Ben de diyorum ki bu niye kısalmış, eve girdim de bugün dedim ya.
Bu cüce Cafer diyorum size de inanmıyorsunuz.
<laughs> eve girince 10 santim kısalıyor.
Aa, evet dedim.
Ama bir şey diyeyim mi?
Aa, ben ifşa.
O yemin ederim babamın. Bak ayağımda benim topum.
Babanın yok, baban giymez hayatta.
O kimin o zaman?
Dün sen dedin ki benim topuklarım nerede dedin.
Tamam çıkar topukları.
Kimin arabası bu?
La yemin ederim babam.
Senin arabası değil ki bu.
Babam Nail Alamgil'e girmeden çıkarttı buraya.
Bu değil.
Yemin ederim.
Hayır inanmıyorum.
Kuzey savunsana lan, ben dedim ya baba. Arkadaşlar. Bak benim tabanım 2 santimlik burada.
5 santim.
O 5 santim.
O 2 santim olamaz bu arada.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Yemin ederim 2 santim lan.
Dedim.
Ya ya.
Aa. Gel yere.
Kardeşim ben 1.80'im.
Topuk giyiyor.
Topukla 1.80'im.
Süt içmedi küçükken.
Arkadaşlar kulaklarınızı kapatır mısınız?
Neden şarkıyı mı söyleyeceğim?
Giyirecek.
Vallahi geri.
Ya.
Montajla kestim arkadaşlar.
Evet, evet.
Ben kel değilim.
Bakın bir şey deneyeceğim. Burnunuzdan nefesiniz verince bağıramıyormuşsunuz. Sabahtan beri aynı şeyi diyorsun Kuzey.
Annem değişik değişik yerlere götürüyor bizi.
Bir dakika.
Şimdi Çorumlular Derneği'ne geldik.
Hayır bu cadde değil bence.
Oh. İyiyim la.
Şuradan gideceğiz. Evet caddeye çıkacağız. Biz ters yöne mi girdik?
Işığınızı açın. Işığınızı açın.
Ay evet.
Ne yapacaksın anne?
Ters yöne girdik.
<laughs>
Tamam gidiyoruz. Bağırma.
Abi gelmiyor, bağırmıyor ki. Bak adam sana yol verdi, bak bak adam sana.
Ay sağ olasın.
Bak.
Sağ olun. Sağ olun.
Seslen.
<laughs> Geç.
Ben buranın tek yön olduğunu bilmiyordum.
Lütfen kusura bakmayın kardeşim.
Buraları koyma Salim. Derler ki gel.
Yok hocam anne.
Koyma.
Arkadaşlar biz tek yöne girmiş zannettik.
<laughs>
Oğlum şapkamı verin lan, caddeye çıktık.
Buradaymış dondurmacı, iyi bakın.
Bak orada dibe gir, adam girmesin şuradaki, bak gir dibe.
Dur.
Gir. Dur ne ya, adama durdu. Geçsene.
Adam da bize korna çalıyor.
Adamla teşekkür etmek için korna çalıyor.
<laughs> Dondurmaya bakar mısınız lütfen?
Hani? Anne yolun sonuna geldik. Bırakın dondurmayı ya.
Yolun sonundayız, dondurma yok.
Dondurmacı yok. Kumrucu aa bulduk. Aa bu dur dur.
İsteyeceksin.
Ben nasıl isteyeceğim?
İsteyeceksin. Hadi kumru.
Bağıracağım.
Anne şey daha ileriye git, oradan hoparlörle sesleneyim oğlum.
Ya çocuk. Bu bizi mi takip ediyor? <laughs> Kavun mu alacağız?
Kavun alak.
Yolu çevireceğim.
Dondurma yok orada.
Yolumu çevireceğim.
Anne de var anne dondurma.
Gittik. Bu gördünüz mü?
Gördün mü daha aynı?
Anne gördük ya da aynı.
Dondurmacı gördünüz.
Anne biz de dondurma gördük ya.
Gördün mü dondurmacı var dedim ya.
Kumrucu dediniz ya.
Anne sola dön anne.
Yanında dondurmacı vardı.
Tamam. Geç abicim. Geç geç.
Anne niye geçtiriyorsun adamı sen?
Ay geç. Ay
Sen geç lan.
<laughs>
adam bize geç.
Adam sen geç lan yeter.
<laughs> Nerede dondurmacı?
<laughs> Anne karşı tarafa geç.
Bak.
Şurada var. Kasabın yanında.
Bak dondurma işareti var anne kocaman, görmüyor musun?
Aha nasıl alacak? Arabaya çağıracak.
Gir sola, gir sola.
Giremezsin.
Ya niye giremiyorsun? Bırak ben bağırırım. Abi!
Bana dondurma.
Abi! Abi bir şey isteyebilir miyim ya?
Adam yukarıda hareketi yaptı lan. Şöyle yaptı.
Abi Icardi hareketi yaptı.
Abi saçımı boyar mısın? <laughs>
Abi biz video çekiyoruz da.
Biliyorum, takip ediyoruz, evet.
Oh my god.
Abi arabadan çıkamıyoruz. Şu an birisi dondurma var.
Tamam.
4 tane dondurma sipariş verebilir misin?
Parayı ver.
Tabii ki ama neyle karışık bir sürü şey, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sağ olun.
Şey yapayım ama bir sürü çeşidi var. Hangisini isteyeceksin ki?
Abi kafana göre 4 kilo sen yap.
Aynen aynen, sen kafana göre.
Dur ben şuna ezilmeden şey yapayım.
Ortaya karış.
Tamam, dur hemen.
Değişik değişik renkler. Bir tane de su abi.
Kaç top?
İkişer.
İkişer top.
Aynen herkesin.
Birer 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 olsun.
Birer mi? Tam birer.
Hepsi değişik mi olsun? Nasıl yapalım?
Aynen
Aynen.
Kafanıza göre siz.
değişik yap.
Söylüyorum, tamam.
Arkadaşlar dondurmamız da geliyor. <laughs>
Benim zekam ya.
Adam bizden. Kanka ne zekası sen.
Ciro ne yapıyor?
Ben bağırdım olmadı ama.
Kuzey Ciro'nun pedini. Bu şey değil mi?
Yaparım ben ya.
Babanın yeğeni. Yiğit.
Ben nereden bileyim babamın niye?
Soracağım.
Çok teşekkür ederim abi.
Ya bir şey soracağım.
Buyurun.
Sen, isminiz Yiğit mi?
Yiğit.
Yiğit Ali'nin yeğeni misin acaba?
Ali. Ali kim?
Ali Yanık.
Ali Yanık.
Yok ona benzettim ben sizi.
Yok. Ama adım Yiğit.
Ama Yiğit ismi.
Yiğit mi?
Evet.
Hangisi?
O benim. Ondan.
Allah Allah, Ali'nin yeğeni var da bir tane. Aşırı benzettim. Dedim acaba o mu?
Sizin ekibi soruyorsunuz değil mi?
Ali Yanık kim? Eşiniz değil mi?
Eşim.
Ha, eşini söylüyorsun. Yok değil.
Çok benziyorsun.
Tanımıyorum. Allah Allah.
Bir şey diyeyim. Ali'nin bir yeğeni var.
Hı.
Çok teşekkür ederim abi.
Aşırı benziyorsun.
Allah Allah.
Onun da adı iyi.
İnsan insana benziyor.
Gerçekten, hatta o mu diye biz burada tartıştık.
Yok dur suyunuzu da getireyim.
Ne diyor adam?
Abi ayıp oldu.
Şey getiriyormuş.
Karim onda 4 tane vardı içinde.
Onu bana versene. Bodrum mandalina var anne arkada.
Ver. Bodrum mandalinayı bana verebilirsin.
Bodrum.
Yok.
Tamam sen ye.
Ben yiyebilirim.
Sen gelsene mi buraya?
Şunlar da sizin iyi eğlenceler.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Helal edin hakkınızı.
Helal olsun. Görüşürüz.
Kaç lira tuttu?
Ya bir şey olmaz ondan.
<laughs>
Adam o kadar aldı, bir şey olmaz.
Arkadaş.
Teki 40 lira, 4 kişi 160 lira, 10 lira da su olsa.
Su aldı. Tamam. Tut Salim, ben araba süreceğim.
Nimet. Havin ablanın öğrettiğine göre şurada ulna oluyor.
<laughs>
Parmaklarımız kemik sayesinde değil, tendon sayesinde. Evet.
Kanka bana şuradan şey al.
Yo gerçekten ben bayıldım dondurmaya.
Ben taktım arabanın.
Bayıldım.
Vallahi bak güzeldi.
Görüyorum.
Sen niye gülüyorsun?
Montajı ben yapacağım ya anne.
Gel.
Anne çıkarttığın yere bak, trafiğe sok.
Bir şey olmaz.
Ara sokakta trafiğe nasıl girebilirim?
Anam köpek var orada. Yerim seni ben kuzu. Yavrum benim. Ay.
Ne oldu? Ne oldu?
Birazcık ufacıcık yaptım. Sulu.
Ay tekerle sürmeye başlamışsın ya. Kimden öğrendin anne? Anne beni eve bıraksana.
Niye?
Tuvaletim geldi. <laughs>
Gerçekten mi?
Nasıl bitiyor?
Yemin ederim. Ne yaptı? Kuzey altına mı işedi? Ciro nerede? Ciro uyumuş lan.
Uyudu uyudu, yoruldum.
Anne buradan sağa gireceğim.
Biliyorum Kuzey nasıl gideceğimi, ne yapacağımı.
Anne şaka yaptım, sola girecek.
<laughs>
Şöyle gidiş yok değil mi? Ters yön bu.
Yok direkt soldan gideceğiz, sonra ana yola çıkacağız.
Ters yöne giriyorduk yine. <laughs> Anne harbi tuvaletim geldi hadi ya. Lan gıdıklama <laughs> yapma.
Kim gıdıklıyor ya?
İşeceğim. <laughs>
Kendi kendine işte şey yapıyor ya.
İşte değil mi yengem?
Arkadaşlar zoomlayacağım kamerada burayı. Ben deli değilim ben. Nimet niye gıdıklıyorsun?
Hayır.
Nerede gıdıkladım ya?
<laughs>
Aslında çek yapalım. Yapma yapma. Yapma kuzey ya.
Ağzını mı şaplatıyor?
Aslan tadında.
Ya Nimet niye gıdıklıyorsun?
Bak numara yapma sen de lan.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Kız bir şey yapmıyor.
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Anne niye kornaya basıyorsun durduk yere ya?
Uyuyormuş. Sen basıyorsun.
Ya anne ben nasıl basayım ya?
Sen basıyorsun.
İyice delir. Tamam anne ben basıyorum arkadaşlar.
Sarı kafa.
Bir şey demiyorum artık.
Bak bize özendi Kuzey, gördün mü, saçını sarı yaptı.
Kuzey sarışın mı?
Salim'in saçlar sarı, kaşlar siyah.
Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Oğlum niye çığlık atıyorsun durduk yere?
Tikim var. Anne basma şu kornaya. Aa, gıdıklamayın artık.
Geldiler.
Geldi. Kuzey gıdıklayamıyorum bile ya.
Justin Bieber'ın çocuğu olmuş.
Anne ben çıkıyorum ya.
Hayırlı olsun. Aa!
Sus artık yeter.
Ne oldu?
Harbi bir şey olmadı oğlum, çıktım annem öyle bağırıyor. Sanki şey sakatlandı. Aa!
Nimet öne gelebilir misin yengem?
Güya birinci olacaksın.
Şuradan atlayabilir misin? Hayır, numara yapıyor. Bas. Heh. Heh. Ha geç. Minnacıksın zaten.
Benim hep
Geçtin.
Sen buraya ne yapmış?
Oh ne güzel olduk. Kuzey sen de ortalı.
Ben de ortaya geçeyim.
Bebiş de ortada. Ciro'nun keyif keyif.
Üstüne oturma.
Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Oh be sonunda arkadaşlar. Size bir korkunç hikaye anlatayım mı?
Anlat hadi.
Anne ben sana anlatmam mı?
Bak yine geldi.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Çocuğumu ver, suyu falan burada.
Hayır.
Çocuğumu getir.
Ciro'yu kaçırdım arkadaşlar.
Ciro'yu getir dedim. Annem gel.
Çıkmazsanız 5 saniye içerisinde dışarı bırakırım.
Hayır, Ciro'mu getir.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Getir çocuğumu. Çocuğumu getir, o bensiz durmaz. Salim bak getir diyorum. Pedimedi burada hep. Annem. Salim getir, pedimedi burada Salim.
Aşkım.
Salim o bensiz durma.
Bak.
Ya ver şunu. Ver
Anne.
Kuzey.
öne ver. Kuzey bana ver.
Oo bebeğim benim.
Buraya getir. Araba sürdüreceğim ben oğluma.
Kucağıma yapacak.
Anne niye kornaya basıyorsun?
Gitsene, niye gitme? Ne yaptın sen?
Anne yaşlanmışsın artık ya.
Anne kapıları kilitle.
Sen ne yapmışsın? Ne, çişim var diyordun.
Ana ben unuttum lan onu.
Ya.
Dert oldun bana, kurban olurum ben sana, oğlum hadi kal yanımda.
Bak. Kuzey. İnsanlar yatıyor burada. İşe gidenler var. Ne yapıyorsun sen? Bir tane kadın vardı ya Nimet, senle bir kere arabadan sonra.
Ay evet.
O nerede?
İki bina yanında.
Ay ne muhabbete tuttuydu bizi.
Gezek.
Kırka ne alabiliriz ki? Ama sen isteyeceğim birinden bir şey. Ne isteyeceğiz?
Aa, telefonum düştü.
Market verir mi kimse? Bakkal.
Hiç sanmıyorum da.
Bebeksiz şey yapması çağıralım. <laughs> Yoksa cipsiz şey.
Aa çocuk var orada. Çocuktan rica edelim. Ablacığım bir bakar mısın? Ya biz arabadan son çıkan videosu çekiyoruz da arabadan inemiyoruz. Bize marketten para versek de istediklerimizi alabilir misin?
Abla şu an çok yorgunum. Evde bekliyorlar da şu an hiç uğraşamam. Kusura bakma.
Tamam.
E biz Salim'i çağırak Salim alsın.
O hayatta mı?
Şurayı kessin. Ablacığım bize şu marketten içecek alır mısın? Ver parayı. Ne içiyorsun?
Fark etmez. Siz ne alıyorsanız ondan alırım ben.
Gazoz al.
Bir tane soda.
Bir tane soda.
İki tane de gazoz alabilir misin?
İki tane gazoz.
Hı hı. Hadi teyze.
Abla. Teşekkür ederim.
Tamam. Paramız yok ya. Şaka gibi.
Al abla bu 40 lira.
Yok teyzem, gazoz dedim sadece.
Abla bu gazoz.
Sen al onu, sen iç. Tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Ne güzel işte soğuk gazoz almaya gittik. Gazozu da biz içemedik. Kıyamadık, miniye verdik. Keşke bir şey içeydik. <laughs> Ay minnaklar varmış burada. Salim Bey orada.
Babam orada.
Ha, Salim değil mi o?
Babam yok. Evet babam.
Para isteyecek, ben sandıktan yakalayayım.
Bir suyum var benim.
Çok sıkıldım.
Su vardı burada.
Şu an inmeyi düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Ben eğleniyorum. <laughs> Dururum ben.
Sen net duracak mısın burada? Ne? Ben iniyorum. Bye bye. <laughs>
Evet, Nimet de gitti. Kuzey atla.
Bye bye.
Görüşürüz. Nimet de gitti. Şimdi Kuzey'le ikimiz.
Allah, sıfır bacağı açtım. Anne yardım et.
Oğlum ne yapıyorsun?
Anne. <laughs>
Kaldı bacağım. Çocuğun bacağı. Aa, Ciro da uyu. Suyu almış. Aa. <laughs> Bakar mısınız? Çocuğum ne kadar tatlı ya. Suyu da almış yanına.
Tipe bak.
Paşam benim ya.
Şimdi ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Sen bana bunu fırlatacaksın, ben yakalayacağım.
Yok ben
Şöyle.
soğuk espriler yapalım dedim.
Öyle.
İlk sen.
Çakal ormanda gezerken ne demiş?
Ne demiş? Ne demiş? Ne demiş?
Avu demiş.
Benim bu esprime kim inanır?
Kadir İnanır.
Aferin. Çak. 12 tane çocuğu, 4 de kızı varmış. Neymiş?
Seneymiş. 12 ay 4 Mayıs.
Aycık. Ay! Ay! Sarı kafa seni görünce ödüm.
Nimet bir şeyler anlattı.
Ben şuradan bir çıkıp yüzümü yıkayacağım.
Öyle çıkamazsın.
Çıkarım.
Çıkmıyorsun ama. Miniğim çok bunaldım.
Bana mı diyorsun, Ciro'ya mı diyorsun?
Sana.
Hı.
Aşırı bunaldım miniğim.
İn o zaman. Havalar çok, çok sıcak anacığım. Ben iniyorum. Dermiş ya. <laughs> Oh be, kendimi görebilirim.
Artık kameranın şarjı da bitti. İyi dayandı yine.
Hı.
<laughs> Yerim seni ben.
Ne oldu?
Senin suratını yerim ben.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Senin suratını yerim ben.
Yani yenecek bir suratım var.
Oo, yerim ben o suratını. Oy kurban olsun anası buna.
Yok bir şey. Arkadaşlar eski saçım daha iyi, bu saçım iyi. Hadi sizinle birlikte saçımı yapalım. Böyle iyi mi?
Uyku geliyor.
Nereye? Yemin et.
Çok bunaldım.
Yemin et.
1000 TL kazandın ama ben gerçekten bunaldım.
Bir saniye.
Saçlarım ters.
Tarihte bir ilk. Ben ilk defa arabadan son çıkan kazandım.
Evet anneciğim.
Yes. Bir kapatır mısın? Bir videonun daha sonuna geldik. 1000 TL'mi aldım. Çok güzel de karnımı da doyurdum. Dondurmamı da yedim. Serinledim de. Suyumu da içtim.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.